Selamlar, ben Semih. Clash Royale'in gelmiş geçmiş en zor mücadelesini bütün dünyada bile çok az kişi bitirmişken 20 galibiyete ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugünün videosunun duruma göre iki bölüm şeklinde paylaşım ihtimalim var. Çünkü asıl zorluk kısım son 10 galibiyet ve maçlar uzatmalara gideceğinden video çok uzun olur. Tabii ki de en iyi deste en iyi kullandığınız destedir. O yüzden mezarlıkla bitirmeye çalışacağız. Ben şimdiden heyecanlandım. Hadi başlayalım. Bol şans diyelim, emojimizi atalım. Arkadaşlar ilk defa sizinle beraber full oynuyorum 20 galibiyet mücadelesini. Eğer siz de bitirmek istiyorsanız dünkü videoda tamamen bugün hazırlandık ve ona bir geldik. Ana kule aktivasyonu yapalım. Sırf ana kule açmak için bayağı bir hasar yedik. Ama hiç problem değil, bence değer. Eğer sorsaydınız bana 400 hasar geriden başlamak mı yoksa ana kule açmak mı? Tabii ki ana kule açmak. Kafesi erken bırakıyorum ki ikincisi dönsün diye. Çok fazla insan mezarlıkla bitirememiş. Birkaç tane insan bitirdiğini gördüm ya. En azından benim gördüm. Ama en iyi deste en iyi kullandığınız deste olduğu için arkadaşlar. Tabii Elit Barbar falan saçma sapan bir şey kullanmıyorsanız. Oraya bir varil zehir bırakmak istemiyorum. Buzcumuz döndü. Şöyle bir Goblinstein koç binici durdurmak için. Aa profesör nereye vuruyorsun? Eyvah eyvah. Kuleyi almasın da kafesi bıraktım. Hayır hayır, ilk maçta kaybedemeyiz. Burayı kaybedersek yani videonun devamı gider, komple gider. Neyse. Ben bu adamın çok çok üst düzey bir taktik yaptığını görmedim şu ana kadar. Mesela eğer çok üst düzey bir insan olsaydı orada haydutla kuleyi açtırmazdı. Anlayıp saldırırdı. O yüzden comeback atacağımıza inanmak istiyorum. Kafesimizi Barbar Vali'ye tanklayalım. Madem mezarlıkta saldıramıyoruz, böyle baskılar yapalım. Elimizde 3 tane büyü olduğu için tek çaremiz buz büyücüsü atmak. Onu da güzel bir yere atmamız lazım. Mesela buraya atarsak bence ikisini birden savunur. Mezarlıkta böyle bir şey var. Elinize çok fazla büyü olduğu için tek kartı iyi kullanmanız gerekiyor. Kafes bırakalım. Evrimisi her zaman elimizde bulunsun. Şimdi arkadan Pekka atmasını bekliyorum. Goblinstein atıp mezarlıkta gireceğiz. Tamam, bu da olur. Elektrikçileri savunmak çok kolay. O yüzden soldan gireceğiz. Pekka atar diye evrimi iskelet bırakacağız. Sonra mezarlığı bırakacağız. Çok planlı saldırık hadi. Güzel, ikisini bitirdi oraya Pekka atarak. Ve mezarlık çok iyi vuruyor. Comeback atacağımıza ben çok inanmıştım. <laughs> Kuleyi aldık hakikaten. Arkadaşlar panik yapmayın. Gerideyseniz panik yapmayın. Kafesi erkenden bıraktım Pekka çeksin diye. İlla ki kafesi yıkmaya çalışacak o yüzden iskeletler. Karabalığa zehir. Pekka'yı koruyacağım diye kalabalık yaptı oraya. Dibine kafes. Mutlaka dibine atın kafesler arkadaşlar. O vurmayacak değil mi? Hayır. Maçı sakın satmayalım. Soldan saldıralım, o saldıramasın diye. En doğrusu şu anda kule takası yapması olur. Evet, yapmaya çalışıyor.
Evet, iskeletler son anda çok iyi. Yalnız ilk maçı böyle yakın bitirdiysek kalan 9 maçta ne yapacağız bilmiyorum ama elimizden geleni yapalım hadi. Oo, buz büyücüsünün sevdiği pozisyonlar bunlar. Şimdi Gadgets oynuyorsa ne olabilir ki? Bu dönemde Gadgets mi oynanır? Mesela iksir golemi veya golem oynuyordur muhtemelen. Kafes dikelim, iksirimiz doldu. Kafes böyle benim iksirim dolduğumda bıraktığım bir bina. Evrim olduğu için de çok mantıklı oluyor atmak yani. Bravo, iskeletlerle bir tane vuruşu aldık kendi üzerimize. İksirimiz doldu, mecbur barbar böyle atacağız. Atmak istemiyorum çünkü iskelet kanı özelliği full ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir kasırga. Buzcu artı kasırga kombosu var ya, mükemmel bir combo. Elektro ejderi full böyle öldürüyorum. Bir de yanına zehir atarsanız tadını beğenmiyor. Gene buzcu. Tamam. Goblin Stein bırakmak zorundayız. İskeletler birazcık vursun ya, hiç problem yok. Bu maç az hasarların maçı değil, çok hasarların maçı. Tankımız varken mezarlığı sallayalım. Oo, 53 iksir kaldı. 2 iksir daha harcadı, yani kafesimize yem olacak muhtemelen Pekka. Acaba profesörü öldürmeden kafese doğru çekebilir miyiz? Ah be, kafes ittirdi orada profesörü. Zaman kazanmamız lazım, o yüzden kasırga. Elektro ejderlerin çok agresif oynuyor. Arkadaşlar eğer böyle zor bir mücadele fullemek istiyorsanız normal oyunculara kaybetmememiz lazım. O yüzden de bu adama karşı kaybetmemeliyiz. Adam elektro ejderlerini sanki beleş bir şeymiş gibi atıyor sürekli. İlk attığı da öyleydi. İkincisi de belki gerekliydi. Hadi bakalım yine buzcu. Adam var ya buzcudan nefret etti. Yine iksirimiz doldu kafes. Elimizdeki tek doğru düz kart Goblin Stein, o yüzden onu bırakalım. Evet, evrim iskeleti burada atmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Şöyle etrafını saralım. Yine buzcu geldi. Maçın adamı buzcu bu arada. Yine bir kafesimiz geldi. Şöyle bir kasırga öbür tarafa doğru. Derken elektro ejder nasıl fake attı bize. Ölmesi lazım zehir. Kaybetmeyelim maçı, şu an kaybetmiş olabiliriz. Zehir döndü. Bu galibiyetteyken maç verirsek var ya o kadar üzülürüm ki anlatamam. Buzcu geri dönüştürelim. Öbür tarafa doğru çekiyorum o yüzden. İyi tamam, kurtardık. Evet çok gerideyiz ama en azından maçı direkt kaybetmedik o kasırga yüzünden.
Goblinstein atak başlayalım bari. Arkadaşlar dedim ya bazı kartları bazı sebeplerden genelde atıyoruz. Mesela iksirimiz olduğunda kafes attığımız gibi Goblinstein'i de atak başlatmak için atıyorum. Neyse şimdi odaklanmamız lazım. Hadi mezarlık vurman lazım. Şöyle kasırga bu sefer doğru attım. Evet. Hadi mezarlık. Oo çok iyi vuruyoruz. Eğer solu savunmayı başarırsak kazandık maçı. Fark ettiyseniz bize bir tane kasırga maçı kaybettirirken şimdi bize maçı kazandırdı. Orada elektro ejderi çektik ya öbür tarafa doğru. Hadi. Şimdi şu an bir ikilemdeyiz. Ya saldıracağız ya da savunmaya garanti oynayacağız. Ben savunma yapmayı tercih ediyorum. Kalabalığa zehir yine. Mükemmel bir defans. Buzcu, kasırga, zehir, barbar vali. Ve maç burada koptu bence. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Biz antiyiz şu anda bu maçta. Anti iken asla kaybetmeyelim. Karşımıza Dart Goblinler falan gelecek ileride. Videonun başına soracaktım ama aklımdan çıkmış. Genelde böyle aklımdan çıkıyor video odaklandığım için. Arkadaşlar siz kaça kadar geldiniz? Yani maksimum kaç galibiyete kadar çıkabildiniz? 13 galibiyet, hatta 14 galibiyet ve yukarısına saygı duyuyorum. Gerçekten iyidir yani. Burada kafes atmaya gerek yok. Buzcu artı varil yapınca ölüyor zaten Goblinstein. Buzcunun vurduğu alan gerçekten çok iyi. Bir ara güçlendirme geldi o zamandan beri efsane. Şimdi belki de ileride çok pişman olacağım tehlikeli bir hareket yapacağım. Goblinstein artı mezarlıkla saldıracağım üzerimize Pekka gelirken. Çünkü Goblin kafesinden çıkan Goblin bence Pekka'ya bayağı bir zarar verecek. Haydi bakalım. İskelet bırakabiliriz sonrasında ama önce şöyle bir özelliğimizi basalım. Oo, Pekka öldü zaten. İyi ki yapmışım ya. Böyle çok korkak oynamak da iyi değil. Bazen böyle çok defansif oynuyorsunuz. Atak şansınız ileride olmuyor. Ya 1x'teyken daha rahat saldırabiliyorsunuz bazen. Varil saldıralım madem. İyi, varil de vursun bir tane bari. Oo, inanılmaz yanlış bir hamle. Arkadaşlar bu adama maç vermek yok. Ana aktivasyonu. Orada Goblinstein'la Hayaleti ayrıştırdım. Hani kafesi uzağa doğru atınca ayrıldılar. Sonra ana aktivasyon yapabildik. İnanmıyorum bu adam böyle bir hatayı nasıl yaptı? Evrim iskeletleri bırakalım ki ana aktivasyonu yapamasın. Yapacak mı? Hadi be. Arkadaki iskelet çoğalsaydı keşke. Maç galiba gitti. Özelimizi basalım bari. Azıcık indirsek bile kârdır. Hadi be. Orada iyi becerdi o kasırgayı. <laughs> Çok moralim bozuldu. Evet, ana kulesi açık bir adamı yenmek zorundayız. Hadi bakalım. Varil bir tane vurursa çok rahatlarım. Kafesi erken bırakalım evrim dönsün diye. Bu maç şu anda 3 kat zorlaştı. Evet. Çift taraflı saldırıyor. Goblinstein'i bölelim madem.
Hangi tarafa elektrojler gelecek bakalım. Efsane savunduk. Asıl soru, bunu 3 dakika boyunca yapabilecek miyiz? Koç binici sakın vurmasın. Ah be. Zaten biz vuramayacağız bir daha. Eyvah eyvah. Bundan sonra bir daha koç binici hasar bile almıyoruz. Belki zehir döndürürsek hasar yemeyip anca öyle kazanırız. Buz büyücü attım baskı olsun diye arkadan pek atacağını düşündüm çünkü. Şöyle evrim iskeletler. Varile tanklayalım, oraya bir şey atmak zorunda kalsın. Böyle zamanı oynuyorum. 1,5 dakikamız daha var. Zehirle birazcık vuralım. Madem oraya bir kart attı, bizim için bahane. Var ya, şimdi geliyor Pekka. Arkadan çıkıp sağlı solu saldırdığında savunma bir yerde kırılıyor, bizim savunma. Erkenden bir kafes yine. Solu hiç desteklemiyorum. Bütün iksirimizi defansa vermemiz lazım. Goblin Stein'i yine böldüm. Oraya zehir. Buzcu artı kasırga. Çaktırmadan kulesini indiriyorum. Hayır, koç binici vurmasın. Ah be, son anda vurdu. Yalnız o kadar çok zehir attık ki adamın kulesine. Hala öndeyiz. Artık köprüden çıkmaya başladı. Hayır hayır hayır. Hayır. Yok artık. Başlamamız lazım zehirlere. Çok gerideyiz. O da büyü atacak ki. Hadi hadi. Bravo be. <laughs> Var ya. Mucize gerçekleşti. Bundan sonra ben maç kaybetmem ya. Bu maçtan sonra. Ya ne şanssızlık bu maç. İyi bari bomba evrimi değilmiş. Ne oynuyor bu adam? Bir saniye. Anakule aktivasyonu yapabilir miyiz? Evet. Bu adam da çok üst düzey bir oyuncu değil. Belli etti kendini. Yani köstebek biraz da köşeden bırakması lazımdı. Kasırga ihtimaline karşı. İyi bari. İyi bir haber bu yani. Mezarlığı sallayalım. Mezarlık vs köstebek kapışmasında full mezarlık sallayabiliyorsunuz. Zaten o zehir atıyor sürekli. Aynı iksiri atmış oluyorsunuz yaklaşık olarak. Yalnız Goblin ne iksir kazan öyle.
Yalnız ben şunu anlamadım. O kadar saldırıya rağmen nasıl kulesine dokunamadık bile yani. En ufak bir çizik bile yok kulesinde. İlginç. Köstebeğe karşı sürekli varil atacağız. Varil köstebeğin antisidir. Sonra sürekli mezarlık atmamız lazım. Eğer az mezarlık atarsak göreceğiz ki köstebek önde götürecek maçı. Güzel, bunu beklemiştim. Evrimi kafes köstebeği savunuyor garip bir şekilde. Eminim kimse bunu beklemiyordur tasarlarken bu kartı. Köstebek artı ateş şunu dokundurmadı bile. Saldırmıyoruz, arkadan çıkıyoruz. Arkadaşlar ben dedim ya size hani Goblinstein arkadan atak başlatma kartıdır diye. Ama şunu da unutmamak lazım. Goblinstein 5x'tir. O yüzden az önce çıkmadım. Durdum, adam köstebek attı, onu savundum. Desteği döndürelim. Şimdi mezarlık geldi. Zehir atmak zorunda. Evet. Hadi mezarlık. Heh, bir tane vurdu mezarlık. Bir tane daha vurdu. Goblinstein de yapıştı. Hakikaten bunu beklemiyordum. Şu an çok iyi başladık. Rakip özelliğini basabilir. O yüzden iskeletler bıraktım hemen öldürmek için. Güzel bir barbar varlığı. Hiç dokundurmamaya çalışacağım köstebeği. Güzel. Bu maç baya yakın bittiği için böyle bir tane tomruk hasarı bile çok önemli. Yalnız evrimi köstebek nasıl öldü ya? Kimse kullanmıyor artık. Sallayalım yine mezarlığı. Evet, yine vuracak mezarlık. Zehre rağmen evet bir tane vurdu. 2 3. Efsane. Böyle vurmaya devam etsin. Adam da zehir atmaya devam etsin daha doğrusu. Goblinstein'den tersten çıkıyorum çünkü zehir basacak. Aynı yönden çıkarsam. Yine güzel bir varil. Şöyle bir kasırga. Efsane gidiyoruz bu maç. Yok artık. Defansımızın hepsi öldü bir anda. Evrim iskeletler varken de vuramayız. Belki bir iki tane vururuz. Şöyle bir zehir, bombacı ve iskeletler için. Yalnız biz sola da çok vuruyoruz ya. Güzel, solda özellik basalım. Sonunda oyun yönünü açtık. Var ya, arkadan Goblinstein'e çıkamıyorduk. Çünkü adam zehir bırakıyor. Tamam, buna mutlu oldum yani. Ama maç çok yakın. Köprüden bir kafes illaki destekleyecek köstebeğini. İlk varil önemli. Sonra buraya buz büyücüsü ve komple savunuyorsunuz. Evrimin köstebek hakikaten bitmiş ya. Kalabalığa zehir. Şöyle bir kasırga komple ölmeleri için. Zehir bırakacağını düşündüm, o yüzden Goblinstein bastım. Evrim iskelet atsaydık ölürdü evrim iskeletler belki de. Şöyle mezarlık. 3 kart döngümüz açık, o yüzden hızlı hızlı atabileceğiz.
Bir daha buzcu orayı kapatmak için. Desteği döndürelim kafes bırakıp. Şöyle bir varil. Mezarı salladım çünkü evrim iskeletler savunabiliriz diyecektim ama. Şöyle kasırga atalım. Yalnız 3x baya karışık olacak. Rakip köstebek yağmuru, biz de mezarlık yağmuru yapacağız. Özelliğini çıkartırım evrim iskeletlerle. Tersten saldırıyorum, adam saldıracak çünkü. Yalnız kafesi çok iyi attık. Hemen önden çıkıyoruz. Zehir basamasın diye kuleyle beraber. Hadi yapacağız. Her türlü büyü fırsatı, vurma fırsatı hepsini değerlendirmemiz lazım. Ne varsa atıyorum son 20 saniye. Bastım özelliği orayı süpürecek. Evet arkadaşlar kazandık. Hakikaten bu maç yakında heyecanlıydı ama bence evrimi bombacı kullansaydı evrimi köstebek yerine muhtemelen maçı kazanacaktı. Haydi bakalım devam ediyoruz. Kafesle başlayalım madem. Şu anda 15 galibiyet maçındayız. Eğer bunu yenersek bayağı bir az kalmış olacak 20 galibiyete. Tazıyla eşleştiğime tabii ki sevinmedim ama herhalde bir şekilde atlatabiliriz. Goblinstein'i bırakalım. Özellik basarız sonra. Tabii ki de burada aslında tazı oynayanlar Goblinstein'e illaki anti alıyor. Ya yıldırım, madenci oklar. Balonu yapacak hiçbir şeyimiz yok. O yüzden özellik artı zehir yapacağım. Hemen dojlayalım. Hayır, balon bir tane vurdu kuleye. Neyse ki canavarımız vuruyor. Hakikaten bayağı sağlam vuruyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Normalde yavru ejder, anka kuşu gibi kartlar oluyor bize tazıya karşı ama bu destede yok yani. Bu versiyonda Goblinstein profesörüyle yani hasar çok düşük bir kartla buz büyücünün hasarı var. Yani ikisi beraber biraz tazıyı savunamıyorlar. İskeletleri boş attık gibi gözüküyor ama aslında Goblinstein'i döndürmek için attım. Hadi bakalım, zorlu maç bizi bekliyor. Ve geride başladık. Tazı gelecek şimdi muhtemelen. Evet. Goblinstein'i bırakmak zorundayız çünkü şöyle bir şey var. Kafes elimize saklıyoruz. Rakip balon bastığında kasırga artı kafesle alırken açacağız. Haydi bakalım. Kafesi erken bırakmak zorundayız. Başka kartımız yok. Şöyle öne doğru bıraktım biraz daha. Buz büyücümüz döndü. Maalesef boşluğu dojlayacak hiçbir şeyimiz yoktu. Bu barbar böyle çok özel bir taktik. Bunu attığımız için içinden çıkan goblin full canlı atak yapacak rakibe.
Bu sefer balon hasarı yemek yok. Hadi bakalım, artık agresif oynamamız gerekiyor. Köprüden bir Goblinstein. Ne yaptığını görmek istiyorum. Şu an bilmiyoruz yere basan kartı ne diye. Evet, barbar vermiş. Özelliği hiç kullanmıyorum. Kartlarımız biriksin. Bir bozucu daha. Köprüde kart biriktiriyoruz şu anda. Evet, şimdi mezarlık. Durun. Önce dojlayalım, sonra mezarlık. Köprü savaşını biz kazandık. Şöyle bir kasırga. Efsane vurduk. Var ya, orada çok iyi oynadık. Ama hala gerideyiz. Bir mezarlık daha. Sazı attırmamaya çalıştık. Ama barbarları bedavaya denk gelecek. Eyvah, şu an maçı kaybettik galiba. Adam çok fena gelecek. Gerekirse özelliğimizi basarız. Buz büyücüyle balonu yavaşlatmaya çalışıyoruz. Zaman kazanmak için kafes. Çekemezsek bittik.
But I'm the queen.